Merhaba arkadaşlar, doğal sayılarda bölme konusu ile sizlerleyim. Matematikte adım adım başarıya ulaşmak için konularımızı teker teker önce mini bir konu anlatımı, daha sonra da belli bir sayıdaki örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Ayrıca biz Instagram'da @adimadim_matematik sayfası ile yine video soru çözümleri yapıyorum. Sayfamızı da takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi doğal sayılarda bölme işleminde B sıfırdan farklı ve A, B, C, K birer doğal sayı olmak üzere. Şimdi bunları bölme işleminde yerine yazmaya çalışacağız. Burada A, B, C ve K. Şimdi burada A yıllardır bizim bahsetmiş olduğumuz bölünen temsil ediyor. B de bölen, C ise bölüm ve K de kalanı temsil ediyor. Burada bizim formülümüz bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazabiliyoruz. Bunu sembolik olarak nasıl ifade edebiliriz onu da yazalım. Hemen not şeklinde alırsak A eşittir B çarpı C artı G harfiyle sembolize edebiliyoruz. Ayrıca bir notumuzu daha sizlere aktarıyoruz. Burada kalan sıfıra eşit olabilir ve bölenden küçük olmak zorundadır. Hatta paranteze de bölen yazabiliriz. Bir diğer notumuz K eşittir 0 ise A sayısı B ile tam bölünür diyebiliriz. O halde bizim notlarımız bu şekildeydi. Şimdi sorularla konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi ilk sorumuzda sizlere konuyu pekiştirmeye başlıyoruz. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A bölü 6 bölen 6 bölüm 3 ve kalan B olduğuna göre A sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi hemen çözüm diyoruz ve soruyu çözmeye başlıyoruz. Sorumuz kolay gibi gözükebilir ama konuyu pekiştirmek için ideal bir soru olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada az önce kalana 0 küçük eşittir kalan küçüktür bölen demiştim. O halde 0 küçük eşit bu soruya yuvarlarsak B küçüktür 6 olacak. A'nın en çok kaç olur dediği için biz B'yi doğal sayı olarak maksimum 5 olarak alacaktık. O halde bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan oluyordu. O halde bölünen A eşittir bölen 6 çarpı bölüm 3 artı kalan da en çok 5 olabileceği için 6 kere 3'ten 18 artı 5 o da eşittir 23 olacaktır. Şimdi ikinci sorumuzu size anlatacağız. Burada yine bölünen, yine ikinci formülümüz bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan formülünden burada bölünen A artı 16 o da eşittir bölen 5 bölüm A artı 4 olacaktır. O halde A artı 16 o da eşittir 5A artı 4 olacaktır. Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa, yani bunu karşı tarafa eksi A olarak, bunu da karşı tarafa eksi 4 olarak alıyoruz. O halde 16 eksi 4 o da eşittir 5A eksi A, 12 o da eşittir 4A. Her tarafı 4 ile sadeleştirirsek A eşittir 3 olacaktır. Sorularımızı ağırlaştırmaya başladık. Şimdi bu soruyla devam ediyoruz. Çözüm diyoruz. Burada AB iki basamaklı bir sayıdır. Büyük harfle yazmışız bunu. Düzeltiyoruz. AB iki basamaklı bir doğal sayıdır. AB bölü A artı B'de bölen A artı B bölüm 9 kalan 1. O halde biz aşina olduğumuz formülümüzü AB eşittir 9 çarpı A artı B artı 1 şeklinde yazabiliyoruz. AB'yi biz çözümleyeceğiz. A'yı 10A artı B şeklinde çözümleyebiliriz. O da eşittir. Çarpmanın toplama üzerine dağılmasından 9A artı 9B artı 1 şeklinde yazabiliyoruz. Şu A'yı karşı tarafa eksi 9A, B'yi de karşı tarafa eksi B olarak geçirirsek 10A eksi 9A o da eşittir 9B eksi B artı 1 şeklinde yazabiliyoruz. O halde 10A'dan 9A çıktı. A eşittir 9B'den B çıktı. 8B artı 1 olacaktır. AB iki basamaklı bir doğal sayı olduğundan dolayı ikisi de rakam olacağından ve biz buraya 1 verirsek A da 0 ile 9 arasında değerler alacağından 8 kere 1 8, bir daha 9 olacaktır. Bizden A çarpı B istiyor. A'yı 9, B'yi de 1 bulduk. Benim cevabım 9 olacaktır. Biz burayı 1 seçmemizin nedeni, Ondan sonra alacağımız değerlerde buradan sonra alacağı değerlerde 8 kere 2 versek 16, bir daha 17. A 0 ile 9 arasında değerler alacaktır. Peki hocam 0 versek olmaz mıydı B'ye? 8 kere 0 0, bir daha 1 oluyordu. Burada A 1 olacaktı. 1 artı 0'dan burası 1. Kalanla bölen eşit olamayacağından dolayı o halde 0'ı da alamıyoruz. Bunun için buraya vereceğimiz tek değer 1 oluyor. Bu konuyla ilgili son sorumuz, biraz daha ağırlaştırdık seviyesini. Hemen çözüm diyoruz. İki denklem şeklinde çözmeye çalışacağız. Öncelikle şu tarafı yapıyoruz. Bölünen x eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalan. Buraya geliyoruz. Buraya da x artı 10, o da eşittir 6 çarpı y artı z, y artı 2 artı z oluyor. Burası 2 olarak alıyoruz. O halde biz x gördüğümüz yere 6y artı 10 yazabiliyoruz. 6y artı 4 artı 10. Çünkü x şurada, bu ifadeyi yazabiliyoruz. Burada da çarpmanın toplama üzerine dağılması 6y artı 6 kere 2 12 artı z şeklinde yazabiliyoruz. Bu 6y karşı tarafa eksi 6y olarak geçecektir. O halde 6y eksi 6y artı 4 10 daha 14, o da eşittir 12 artı z olacaktır. Buradan gidiyor. O halde 14 eşittir 12 artı z'den 12'yi ne ile toplarsak 14 yapar? Hemen kolay bir şekilde z eşittir 2 yazabiliyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Konularımız bir sonraki videolarda devam edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Instagram'da da sayfamızı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler.